Merhaba gençler. Bildiğiniz üzere T R sunucusu kapandı, biliyorsunuzdur, bilmiyorsunuzdur. Birkaç bilgi vereceğim T R sunucusu hakkında. T R sunucusunun ilk kapanış değil. Bazı zamanlar yine kapatılmış iki saat aralarla vesaire olsun. Evet gençler, T R sunucusu kapandı. Şu an Frankfurt'a girdim. Yine doksan M S ve çoğu kişi doksan M S zaten şu an. Oyun yine oynanıyor bir tık. Ama kötü internet olanlar için oyun oynanmayacak bir hale geldi. Gördüğünüz gibi M S'ten anlıyorsunuz zaten. Kimse birbirini vuramıyor pingten dolayı. Yine benden daha iyi pingleri olanlar var ama onlar da vuramıyor, anlamadım. Hayır, bu kötü oldu. Zaten şu an silah şeyinden falan anlamışsınızdır. Mermi falan gitmiyor. Baksanıza. Hadi size bela atayım. Frankfurt'ta da olsak bir belayı atarım sizin için. Bela gelsin bir tane. Ah, vuramadım. Ah, bakın görüyor musunuz? Anlamışsınızdır zaten. Şu an bir tık kötü Frankfurt olmasından dolayı. Hop, bir one tap. Bu arada T R sunucusunun ilk kapatılması değil. Valorant Türkiye hesabı bir şey paylaşmadı ben videoyu çekerken. Yani Türkiye sunucusunun bir onarımda falan olduğunu belirtmedi. Ama sunucular çok kötü vurdum. Sunucular genelde bakımdayken böyle sıkıntılar yaşar. Ve şu an bakımda sunucu galiba. Yani kap- kalıcı olarak kapatılacağını düşünmüyorum. Ama bir tık uzun sürdü kapatılması. Hadi bir ace atayım. Ay bela. Pentakill. İyi vurdu. Gördüğünüz gibi zaten çoğu kişinin pingi bayağı yüksek. Çünkü T R sunucusundan geliyor çoğu kişi D M'ye. Ya benim de pingim yüksek bu arada. Düşük değil. Anlıyorsunuzdur zaten. Bak mesela. Ah, one tap atamadım. Yanlış yere düşündüm. Aa, ölmedim o. Herhangi bir gelişme çıkınca anında videoyu zaten yeni video paylaşacağım. Şu an aim'in smooth kalması için bu arada D M'ye girdim.
Five kills remaining.
Size şu an nasıl bir halde olduğunu anlatmak için girdim. Bakın çoğu kişinin ping yüksek. Çoğu kişi Türk zaten. One tap benden size. Ah. Bak silahtan mermi çıktığını bile görmüyorsunuz adam öldürürken. One tap. Baksanıza bıçak sallaması.
One kill remaining.
Son kill size ve one tap atayım o zaman. One tap'le bitirelim. Ez.